Sevgili dostlar, bundan böyle inşallah sizlerle günübirlik olayları değerlendireceğiz. Bildiğimiz doğruları anlatmaya gayret edeceğiz. Sizlerle beraber sizin sorularınızı da alacağız. Sizin sorularınıza da cevap vereceğiz. Ama ilk bugün şundan bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlar, aynı dönemde yaşayan insanlar olarak biz birbirimize ortağız. Yani biz birbirimizi ayıktırmak, birbirimize doğruları söylemek mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçtiği şu noktalardan bazı önemli meselelerle ilgili konuşmamız gereken konular var olduğunu düşünüyorum. Özellikle şunu söyleyelim sevgili dostlar. Biz insanlar olarak dünyaya gönderiliş gayemiz Allah'a kul olalım, güzel işler yapalım. Allah bizi imtihan ediyor. O imtihanın gereğini de yerine getirelim adına Cenab-ı Hak bizi dünyaya gönderdi. Dünya geliş gayelerimizden bir tanesi de insanları yönetelim, insanlara efendim baş olalım. Allah bizim muhtar olalım, belediye başkanı olalım, kaymakam olalım, başbakan, cumhurbaşkanı olalım diye böyle bir görev vermedi. Böyle bir mecburiyetimiz de yok. Ama şayet biz muhtar olmak istiyorsak, belediye başkanı olmak istiyorsak, vekil olmak istiyorsak, memleketi yönetmek istiyorsak o zaman yapmamız gereken şey o yönettiğimiz insanları adaletle yöneteceğiz. Yani onlar arasında adil olacağız ve o yönettiğimiz insanların meziyetlerine, liyakatlarına göre onlara görev vereceğiz. Asla yakınımızdır, akrabamızdır, tanıdığımızdır diye hiçbir tanesine ayrıcalıklı davranmayacağız. Yani biz mecbur değiliz yönetici olmaya. Ama illa da olacaksak bunlara dikkat edeceğiz. Ayrıca yönetecek olduğumuz insanların can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini sağlayamayacaksak, onlara o imkanları veremeyeceksek, bir de insanların akıllarını koruyamayacaksak asla böyle bir yönetime talip olmayacağız. Diğer taraftan yönettiğimiz insanlar içerisinden akıllı olan olabilir, çok zeki olan olabilir, az zeki olan olabilir, tembel olan olabilir, cahil olan olabilir, dinli olabilir, dinsiz olur, Müslüm olur, gayrimüslim olur. Farklı ırklara, farklı mezheplere, farklı etnik kökenlere bağlı olabilir. Biz asla bunlar arasında ayrım yapmayacağız. Onların arasında biz adil bir yönetim yapabileceksek buna talip olacağız. Diğer taraftan yönettiğimiz insanlar içerisinde dediğim gibi çok zeki olanlar olabildiği gibi hakkını savunamayan insanlar da olabilir. Onların da hakkını vereceğiz.
Bir de yönettiğimiz insanların hem akıllarını tatmin edeceğiz, hem gönüllerini tatmin edeceğiz, hem de midelerini tatmin edeceğiz. Ne demek istiyorum? Akıllarını tatmin etmek için onlara ilim öğretmek mecburiyetimiz var. Yani onları eğitmemiz lazım. Onlara okul imkanı, eğitim imkanı vermemiz lazım. Diğer taraftan midelerinin tatmin olabilmesi için de onlara helal rızık temin etmemiz lazım. Bir başka önemli konu, insanların mutlu olabilmesi için, huzurlu olabilmesi için onların gönüllerine hitap etmemiz lazım. Yani onların içerisinde dindar olmak isteyen varsa onlara da o imkanı vereceğiz. Onların da dinlerini öğrenip, dinlerini öğrendikten sonra dinlerinin gereğini de yerine getirip kalplerini mutmain etmesine yardımcı olacağız. Yönettiğimiz insanları asla aldatmayacağız. Yönettiğimiz insanlara karşı çok şeffaf olacağız. Yönettiğimiz insanlara karşı biz hesap verebilir durumda olacağız. Ne demek istiyorum? Bakın sevgili dostlar, peygamberlerden Hazreti İbrahim, büyük peygamberlerden bir tanesi. Cenab-ı Hakk'a diyor ki ya Rabbi, ölü kuşları nasıl dirilteceksin? Cenab-ı Hak, inanmıyor musun ya İbrahim? İnanıyorum da kalbim mutmain olsun diyor. Şimdi bizi yönetenler mutlaka bizimle ilgili yapmış oldukları icraatları bize anlatmak mecburiyetindedirler. Bizi anlatmazlarsa, bizi ikna etmezlerse, gönüllerimizi tatmin etmezlerse olmaz. İnsanlar arasında huzur olmaz, mutluluk olmaz. Şimdi günümüzde Türkiye'de hepinizin bildiği bir euronun, doların yükselmesi, alçalması meselesi var. Ve bir faiz meselesi, bir nas meselesi var. Dilerseniz bu konuya biraz temas edelim. Cumhurbaşkanımız yıllardan beri memleketimizi idare ediyor. Doğru yapıyor, yanlış yapıyor. Ayrı bir konu. Mesela Cumhurbaşkanlığı sisteminde ne dedi? Verin dedi bu kardeşinize dedi yetkiyi. Görün faizle nasıl mücadele edilir. Dolarla, kurla nasıl mücadele edilir? Görün dedi. Ve gerçekten bu insanımız ona teveccüh etti ve yetkiyi verdi. Yetkiyi verdikten sonra peki faizle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın uygulamaları nedir? Ne yaptı yani Sayın Cumhurbaşkanımız? Faizi gerçekten sıfırladı mı? Mesela kimse Cumhurbaşkanımızdan, evet büyük bir kısım insanlar yani sen niye faizi yok etmiyorsun diye böyle bir talepte bulunmadı. Ama çok önemli bir mesele şu. Cumhurbaşkanımızdan faizi sıfırlanması istenmediği halde acaba Cumhurbaşkanı neden böyle bir istekte bulundu? Neden bu konuyla ilgili nas var diyerek efendim biz faizi düşür, düşüreceğiz? Ondan sonra sevgili dostlar, nas dediğimiz hüküm, yani ayet var bu konuda. Bu konudaki ayet faizi yüzde on dokuzdan yüzde on dörde düşür değil ki. Faizin sıfır olması İslam'ın istediği, yani faizin olmaması. Şimdi sormak lazım. Bu faizi yüzde on dokuzlara kadar kim çıkarttı? yüzde on dokuza kadar çıktığı dönemlerde nas yok muydu? Ayet yok muydu? Yani onu uygulaman gerekmiyor muydu o dönemde? Bakın sevgili dostlar, şunu unutmayalım. Bir yöneticiye imkan verilirse o verilen imkanı hemen kullanması lazım. Mesela Hazreti Ali Emirül Müminin olur olmaz, yani halife olur olmaz ilk yaptığı işlerden bir tanesi Muaviye'yi Şam valiliğinden almaktır. Diyorlar ki sen şimdi almasaydın, biraz bekleseydin, bütün yetkileri eline aldıktan sonra alsaydın diyenlere Hazreti Ali, Cenab-ı Hak benim ölmemi takdir ettiyse bunu engelleyecek kim var? Yani benim elimde yetki var, Muaviye'yi bu görevden alabilmek yetkisi var. Almadım. Peki ertesi günde öldüm. Bunun hesabını kim verecek? Şimdi yöneticilerde imkan bulduğu an, yani siz faizi sıfırlayacak imkan buldunuz mu? Elbette ki buldunuz. Yani siz isteseydiniz Sayın Cumhurbaşkanım, gerek Ziraat Bankası'ndan gerek yani devlet bankalarından sıfır faizli kredi vatandaşa verebilir miydiniz? Elbette ki verirdiniz ama vermediniz. Daha önemlisi, diyelim ki evet faizle ilgili nas var, ayet var. Faiz alanlar Allah ve Resulüne savaş ilan etmiştir buyuruyor Cenab-ı Hak. Peki tamam da siz domuz etini serbest bıraktınız. Domuz etinin yasak olduğu, haram olduğu ile ilgili net ayet varken mesela bununla çok ilgilenmediniz. Mesela zinaya yaklaşmayın diye Cenab-ı Hak emir verirken siz zinayı suç olmaktan çıkarttınız. Diğer taraftan kilise kurdelelerini keserken ya Allah Bismillah diyerek kestiniz. Amerikan askerleri Irak'ı işgal ettiğinde kahraman Amerikan askerlerinin en az bir zayiatla geri dönmeleri için Allah'a dua ediyorum dediniz. Daha şimdi de siz on beş Temmuz olayını gerçekleştirenlerin finansını sağlayanın Birleşik Arap Emirliği olduğunu söylediniz. Ama şimdi Birleşik Arap Emirliği ile masaya oturdunuz. Onlarla dost oldunuz. Onlardan para talep ediyorsunuz. Diğer taraftan siz Yahudilerle aramızın düzeltilmesi gerektiğinden bahsettiniz ve sarayınıza da o hahamları çağırdınız, dua ettirdiniz.
Yani siz İslam'a göre, evet memleketimizde bizim yönettiğiniz insanlar içerisinde Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir, Müslüman olabilir, başka dinlere mensup insanlar da olabilir. Onlar dinlerini istedikleri gibi yaşarlar ama bir Yahudinin duasına amin demek, iştirak etmek ya da onlara dua yaptırıp o duaya iştirak etmek İslam'da caiz midir acaba? Acaba Cenab-ı Hak kafirlerin duasını kabul eder mi? Kafirlerin duasına mesela Yahudilerin tanrısı bizim inandığımız Allah mıdır? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ne diyor? Yahudiler dediler ki Uzeyr Allah'ın oğludur. Başka bir ayette dediler ki Rahman evlat edindi dediler. Kim diyor? Yahudi ve Hristiyanlar. Peki siz onların yaptığı duaya amin derseniz şunu demez, demek istemez misiniz? Ya Rabbi onun tanrısından ben de istiyorum. O zaman Allah'a şirk koşmuş olursunuz. Öyle ya, onlar Allah, onların tanrısı Allah'ın oğludur. Şimdi böyle insanları getirdiniz, efendim sarayda bu insanlara dua ettirdiniz ve buna da iştirak ettiniz. Diğer taraftan çok hassas olduğunuzu göstermek adına faizle ilgili benden başka bir şey beklemeyin. Bir Müslümandan beklenmesi gereken şey faizi yasaklamaktır. Peki yasakladınız mı? Yoksa nereye düşürdünüz? Şöyle bir soru, hani dedik ya akıl emniyeti de şarttır. Kur'an'da Cenab-ı Hak buyuruyor ki aklını kullanmayanların üzerine Allah pislik atar. Şimdi biraz aklımızı kullanacağız. Şöyle bir birkaç tane soru soralım. Siz faizin haram olduğunu biliyorsunuz. Peki bu haram olan faizin yüzde on dört olunca caiz de yüzde on dörtten yukarı olunca mı haramdır? Yok. İslam'a göre yüzde biri de yüzde sıfır sıfır nokta biri de haramdır. Yüzde otuzu da haramdır. Ondan sonra dünya devletleri içerisinde yüzde on beş faiz, yüzde on dokuz faiz veren kaç tane devlet var? Bakın Avrupa ülkelerinde faiz nedir? Yani siz öyle geliyor, öyle anlaşılıyor ki sizin derdiniz faizi yasaklamak değil. Öyle olsaydı iktidarınız döneminde bunu yasaklardınız. Devlet bankalarından da yönettiğiniz insanlara sıfır faizli kredi verirdiniz. Ve diğer taraftan köprülerinizi, havalimanlarınızı, hastanelerinizi döviz garantili ihalelerle yaptırmazdınız. Şimdi bir anda bir gecede ben merak ediyorum. Maliye Bakanı'nın kardeşinin Merkez Bankası'nın faizi açıklayacak olduğu dönemlerde işte düşürecek mi düşürmeyecek mi piyasaya çıkıp da bu insanın Faiz muhtemelen azalacak ifadesini nasıl buluyorsunuz? Bu ifadeden sonra birilerinin paralarını bozdurduğu ya da fazla döviz aldığını birinin söylediğine ne diyeceksiniz? Faizle ilgili probleminiz mi var? Gerçekten faiz indirmek mi istiyorsunuz? Faiz kaçtı? yüzde on dokuz. yüzde on dokuzu siz tamamen bir gecede yüzde on dokuzdan yüzde on dörde indirseydiniz ya da yüzde ona indirseydiniz. O zaman dolar kaç liraydı? sekiz lira. sekiz küsür lira. sekiz liradan dolar on liraya çıkardı. on bin beş yüz liraya çıkardı. on bir liraya çıkardı. Daha fazla olmazdı. Ama siz sanki bilerek ve kasıtlı birileri istifade etsin adına ne yaptınız? Efendim iki düşürdünüz, bir düşürdünüz, bir daha düşürdünüz ve her düşüşte de dolar fırlayınca o doları aşağı çekmek için Merkez Bankası'ndan döviz bozdunuz. Bir hafta içerisinde on sekiz küsür liraya çıktı. on sekiz küsür liradan bir gecede on iki liraya düştü. Peki sormak gerekmez mi? Sizin mesela bu insanların tamamını koruma göreviniz var. Onların can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini, akıl emniyetini koruma mecburiyetiniz var. Düşünün ki dolar on sekiz bin lirayken adam dolar aldı. Maliye Bakanı açıkladı. O on altı liraya, on yedi liraya dolar alanlar diyor, bilmedikleri için gittiler dolar aldılar ve kandırıldılar. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Maliye Bakanı, o insanları koru-, korumak, kollamak, gözetlemek görevinizdir. Yani dünyada hangi memlekette dolar bir gecede on sekiz liradan on iki liraya düşer? Böyle bir şey olabilir mi? Bir gecede insanların mallarını yok ettiniz. yüzde yetmiş seksen oranında insanları fakirleştirdiniz. Şimdi diyorsunuz ki dolar on sekiz liraya çıktı. on sekiz liraya çıktığı için doğal gaza zam, efendim elektriğe zam, petrole zam, her yere zam. Güzel. Dolar on sekiz liraya çıktı, zamlar yukarı fırladı. Şimdi dolar aşağı düştü. Diyorsunuz ki neden fiyatları indirmiyorsunuz? Fiyatları ilk önce indirmesi gereken devlettir. Yani siz doğalgaza zam yaptınız mı? Yaptınız. Elektriğe yaptınız mı? Yaptınız. Suya yaptınız mı? Yaptınız. Diğer taraftan petrole yaptınız mı? İlk önce siz düşüreceksiniz. Siz düşürdükten sonra insanlar da düşürecek. Şöyle bir soru da soracağız. Yani on sekiz liraya ham maddesini alan insan nasıl olacak da Fiyatını düşürecek? Yani böyle bir garabet olabilir mi? Çok yakın bir arkadaşım diyor ki on bin dolarlık bir malzeme sattık diyor. Biz paramızı diyor iki gün sonra üç gün sonra alacağız diyor. Malzemeyi teslim ettik. Ben diyor doları on altı liradan hesapladım. Bir gecede diyor on iki liraya düştü diyor. kırk elli bin lira sadece bir maldan zarar ettik. Şimdi sevgili dostlar, bunları şunun için anlatıyorum. Kimseyi itham etmek, kimseyi rencide etmek değil. Ama hiç kimse aklımızla da alay etmesin. Hiç kimse bizimle dalga geçmesin. Hiç kimse İslamiyet'i de istismar etmesin. Bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki sakın ha dünya hayatı sizi aldatmasın. Hiçbir aldatıcı da sizi Allah ile aldatmasın. Siz Allah ile aldatmasın, nas ile aldatmasın, Kur'an'la aldatmasın, mukaddesatla aldatmasın diyor Cenab-ı Hak. O zaman sizin derdiniz bu değilse o zaman bu insanların duyguları ile oynamaya hiç kimsenin hakkı yok. Biz bildiğimiz doğruları söylemeye devam edeceğiz. Sizden de ricamız bu yaptığımız paylaşımları siz de lütfen izleyin. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.